Herkese merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Kösoğlu ben. Bu videoda size çok merak ettiğiniz Ergobaby Embrace Kanguru'yu anlatacağım. Doğumdan itibaren on bir nokta üç kiloya kadar kullanabiliyorsunuz. üç nokta iki kilodan itibaren kullanıma başlayabilirsiniz. üç farklı taşıma pozisyonu var. Yeni doğan döneminde bu bel kemerini iki defa katlayarak belinize takıyorsunuz ve aynı zamanda bacak aralığını da burada daraltıp bebeği o şekilde içerisine yerleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda öne yönelimli olarak da yine ileriki aylarda kullanmaya devam edebilirsiniz. Bana sıklıkla gelen sorulardan bir tanesi de hangi bedenlerde kullanım sağlayabiliyoruz sorusu. X small'dan X X large'a kadar kullanım mümkün. İki farklı kumaşa sahip, yani dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Üzerimde gördüğünüz dokuma kumaş, diğeri ise delikli ve hava alan bir kumaşa sahip. Ergobaby'nin tüm ürünleri için Türkiye distribütörü olan Mordesen'in web sitesine, yani mordesen nokta com'a bakabilirsiniz. Aynı zamanda sorularınız olursa eğer bana ya da Mordesen'e yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.